Bütün ameliyat sürecini falan filan atlattık. Her şeyi küçülteceksek küçülttük, büyütsek büyüttük. En büyük zarar ne biliyor musun? Keseye. Çünkü gardırop değişir. <laughs> Yani gardırop değişir çoğunlukla. Yani benim gördüğüm öyle. Yani çok büyük memelere sahip hastada meme küçültme yaptığında yani şöyle oluyor. O kıyafetler falan değişiyor. O gömlekler değişiyor, iç çamaşırları değişiyor. Ya da hiç meme yokken katkılı sütyen kullanırken bu sefer ona gerek kalmıyor. Yine değişiyor. Yani keseye zararı var her türlü.
Buradan şunu söyleyebilir miyiz hocam hastalarımıza? Eğer ki meme estetiği operasyonu düşünüyorsanız bir küçük bütçede gardıroba gerekiyor ya da direkt baştan değiştirmeleri gerekiyor diyebilir miyiz?
Gardıroba ayırın. Baştan değiştirmeleri gerekiyor demeyiz, bütçe ayırın diyebiliriz. Çünkü neden? Ona ben mesela bir yerden sonra izin veriyorum. Meme küçültme hastası, ameliyatını yaptık. 10. günde hocam ben alışveriş yapayım mı? Yok yapma, daha meme şekillenmedi. Meme büyütme, memesi yoktu. Meme, hocam ben gidip alışveriş yapayım mı? Hayır yapma. Bir hani o ödemler gitsin, yara dokusu, o meme bir yumuşasın, o protez olması gerektiği yerde bir dursun. Bir görelim sonucu ondan sonra. Ama bütçe ayırsın. Evet.
Bütçe kesin, kesin.
Bütçe kesin ayırsın.